Bunlar da 2024'ün kurbanlıkları arkadaşlar. Her bütçeye uygun bulunur. Fiyatlarını şimdi şöyle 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 söyleyeceğim. Bu hayvanımız var. Bu hayvan simental ırkı. Tahmini canlı şu anda 650-660 kilo aralığında. Kurbana kadar rahatlıkla 750. Fiyatımız 170 bin lira. Bu hayvan var arkadaşlar. Şu anda 800 kilo. Kurbana kadar 870-865 kilo. Yani şöyle söyleyeyim. Karkas 450 kilo rahat var. Yani kurbana kadar 450 kilosu var. Buna da 185 diyoruz. Bu da büyük danalardan bir tanesi. Şöyle göstereyim. Şöyle bu danamız var. Bu danaya da canlı şu anda 580 kilo. Kurbana kadar 650 rahat var. Bu dana da 160 bin diyoruz. Bu da aynısı. Bu da 160 bin. Bu da aynı. Bu da 160 bin. Bu hayvan var. Bu hayvan biraz daha büyük. Bu da 165 bin. Bu da canlı 680 kilo kurbana kadar. Kesim, yüzüm, parçalama bize ait arkadaşlar. Bu hayvan var. Bu hayvan da 720 kilo kurbana kadar. Bu hayvanın da fiyatı 175 bin lira. Şöyle çekeyim. Hep besi yemi, arpa ezmesi. Bunlarla besliyoruz arkadaşlar. Bu hayvanımız var. Bu da bir ton. Kurbana kadar bir ton. Şöyle göstereyim. Bu hayvanımızın da fiyatı kampanya 190 bin lira. Bu hayvan var. Holstein cinsi. Şu anda 750 kilo, kurbana kadar 800. 450 net. Bu da 175 bin lira. Bu hayvan var. Bu hayvan da şöyle söyleyeyim size. Oh. Şu anda 520 kilo ama kurbana kadar rahatlıkla 600. Bunun da fiyatı tahmini canlı şöyle söyleyeyim. Fiyatı olacak rakamı 145 bin lira. Bu var bir tık küçük. Bu da 140 lira. Bu hayvan var. Bu hayvan da çok süper bir hayvan. Şöyle döndüreyim. Bu hayvanımızın da fiyatı 175 bin lira. Kampanya. Karkas 380, canlı paskül 220. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Sağ olun ve teşekkür ederiz.